Merhaba, ben Ömer. Bugün Yusuf'un kanalına misafir olarak geldim. Bilkent'ten arkadaşım Yusuf'un bölümde elektrik elektronik. Bugün sizlere bu soruyu çözerken yardımcı olmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi sorumuzda şöyle bir şey söylenmiş. R yarıçaplı bir kürenin içerisinde sığabilecek en büyük koninin hacmi nedir? Ve sadece R verilmiş. Aslında ilk bakışta bilmiyorum sen ne hissediyorsun da uzaktan yani bir şey yok gibi soruda. Bir şey yok derken bir veri yok yani kullanabilecek bir veri olmadığı için biraz korkunç duruyor. Ama aslında yani çok da zor bir soru değil bir teorem kullandıktan sonra. Hadi başlayalım. Şimdi bizim matematikte Fermat diye bir adam var. Bu adam. Bu adam şunu söylüyor. Bir tane continuous f fonksiyonu seçelim. Fx gibi. Şimdi bu fx'in ben minimum veya maksimum olduğu noktaları nasıl bulurum aslında? Soru, burada sorulan soru bu. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Bu fx A ile B aralığında tanımlı olsun. Aralığında da şöyle A, B diyeyim.
Kapalı aralık olması lazım.
Aynen, o da uç noktalara da bakabilmek için. Şimdi bu adam diyor ki bu f'in minimum veya maksimum olduğu noktalar, yani aslında critical noktalar diyebiliriz. Kritik noktalar şu noktalardır diyor.
Aynen.
Yani şunlardan biridir, biri olduğunu iddia ediyor. Ya diyor ki f a'dır diyor. Ya fb'dir diyor. Yani aslında fonksiyonun uç noktaları. Ya da diyor ki diyelim ki f türevi x olsun. F türevi x'in sıfır yaptığı noktaları bulalım. Yani x'lerde mesela şöyle şeyler olsun. C1, C2, C3 tarzı şeyler olsun. Ya da diyor ki bu noktalardan herhangi biridir. Ya bu da mantıklı. Birazdan göstereceğim aslında mantığını. Bu noktalardan biridir. Yani aslında türevini sıfır yaptığı noktalardan biridir. Onu da nasıl ifade edeyim? Şöyle ifade edeyim. F, C'lerden, yani bunlardan birden fazla olabilir aslında. Burada bunu söylemeye çalışıyoruz. Ya da diyor ki şu noktadır diyor. Şu noktalardan biridir diyor. F'in türevini x tanımsız yapan D noktalarıdır diyor. Onlar için de şöyle diyelim. Şuradan x eşittir D1, D2, D3 gibi sayılar olsun. Şöyle giden sayılar olsun. Ya da diyor ki bu D1, D2, D3 noktalarını şöyle tanımladım söylediğim gibi. F'de yazınca yerine aslında türevi tanımsız olduğu noktalar diye tanımladım. Ya da bu D noktaları için bunlar için de D diyeyim hepsine. Bu noktalardan biridir diyor. Şimdi bunu nasıl göstereceğiz? Bunu şöyle göstereceğiz. Niye bu adam böyle bir şey söylüyor? Şurayı bir silelim yavaştan. Öncelikle şu A ile B'yi göstermek istiyorum. Örnek verelim, fonksiyonumuz şöyle bir şey olsun. Şöyle bir fonksiyon çizeyim mesela. Şurası A olsun, şurası da B olsun. Şimdi bizim bu fonksiyonda türevimizi 0, 0 yapan nokta burası. Fakat türevimizi 0 yapan nokta burası olmasına rağmen bu fonksiyonun maksimum noktası burası. Yani aslında bu da bize şunu gösterdi. F, B'de maksimum değere sahip olabileceğini gösterdi. Peki bunun aynısını tersten yapalım. Yani tersten dediğim diğer türlüsünü çizelim. Orada nasıl olacak? Orada da şunu yapalım. Aynı gibi oldu da şöyle olsun. Tamam, şurası A olsun. Şurası da B olsun.
Şöyle olsun. Burada da tekrar aynı şeyi görüyoruz. Ne oluyor burada? Şurası türevin sıfır yaptığı nokta olmasına rağmen burası maksimum noktası fakat minimum noktası burası.
Ha, minimum noktası öbürü.
Aslında
<laughs>
minimum noktası aslında burası. Aslında burada şunu göstermiş olduk. FA ve FB olabilir. Peki geçelim C'ye. Bu C'ler neydi? Neylerdi?
Türevin sıfır olduğu yer.
Ha, türevin sıfır olduğu yerler. Zaten onu da şurada gösterdik. Ama bir daha göstereyim istiyorsanız. Anlaması kolay olsun. Onu da şöyle göstereceğiz. Şuradan şunu çektik mesela. Zaten o belli bir şey. Şöyle çektik. Bu fonksiyonun minimum noktası nere? Şurası. O da olabiliyor yani aslında. Şimdi geldik son biraz aslında sıkıntılı olabilecek noktaya. Yani biraz insanlar bunu anlamakta güçlük çekiyor aslında ama yani basit mantığı var. O noktada şöyle yapalım. Mesela şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Örnek olarak aslında buna mutlak değer fonksiyonlarını verebiliriz. Şurası A aralığı olsun. A noktası olsun pardon. Şurası da B noktası olsun. Şimdi bu fonksiyona baktığımızda aslında şurada keskin uç var. Yani bu da şu anlama geliyor. Bu noktaya her noktadan F çekebilirsiniz. Yani türevi aslında yok bu noktanın. Ama türevi olmamasına rağmen bu fonksiyonun minimum noktası burası. Şimdi bu kadar uzun hikayeden sonra artık soruya geçelim. Bu kadar şeyi anlatmamın sebebi şuydu. Bu da dursun şurada yukarıda bir yerde. Şurada dursun. Tamam. Şimdi soru bize tekrar söyleyeyim. R yarıçaplı kürenin içine sığabilecek en büyük koninin hacmini sormuştu. Şimdi şunu biliyoruz ki şurası R. Şunu biliyoruz ki hatta şuranın yarıçapına da U diyeyim. U diyeyim. Şurası ne? Burası da R kare eksi U kare. Kök içinde. Tamam. Şimdi biz bildiğimiz şey şu. Aslında tek bildiğimiz belki de sayısal verilerden oluşan şey şu. Bu koninin hacmi şöyle bulunur. Taban alanı çarpı yükseklik çarpı 1 bölü 3 şeklinde bulunur. Onu da yazalım hemen şuraya. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı.
İstiyorsan sağ tarafta devam edebilirsin ya.
Doğru. O nasıl bulunur peki? O da şöyle bulunur. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r kare. O da u aslında. U, r'miz de u. U kare çarpı h dediğimiz şey şu mesafe h olacak bizim için. Şu mesafemiz h olacak. H dediğimiz şey de r artı r kare eksi h kare.
Hayır, U kare U kare.
Ama bir daha yapıyorum aynı şeyi. H dediğimiz şey de ne olacak?
R kare.
R kare eksi u kare pardon. Bir daha yapayım.
Ama şey.
H dediğimiz şey de ne olacak? R artı kök içinde r kare eksi u kare, şurada gösterdiğimiz gibi.
Şurada R'ye çok <laughs> benzemedi de dur bir yapayım. Tamam, böyle olacak.
O hacmin aslında U'ya göre fonksiyonu.
Bu aslında bize aynı dediğim gibi şunu verecek. Hacmin U'ya göre fonksiyonunu verecek. VU gibi bir fonksiyon olsun. Dur şunu bir daha yapalım. Bu da aslında bize hacmin U'ya göre fonksiyonu verecek. Yani VU gibi bir fonksiyon olsun. Şimdi buradan ne yapacağız? Bu kadar şeyi gösterme sebebimiz aslında şuydu. Buradan türevin sıfır olduğu noktalara bakıp aslında hacminin maksimum olduğu noktayı bulacağız.
Ha,
Önce bu fonksiyonun türevini bulalım. V türevde U eşittir ne olacak? Şunlar zaten sabit. Pi bölü 3 parantezinde. Şunu da dağıtsak aslında kolay olur mu ya? Şöyle yapalım. U kare R yazalım şuraya. Şunu önce bir şunun üstüne dağıtalım. Artı U kare kök içinde R kare eksi U kare. Aslında şunu şunun üzerine dağıtıp daha kolay bir şekilde türev almak için yaptım bunu. Şimdi bunun U'ya göre türevini alalım. 2U çarpı R artı şunun türevini alalım. Ne olacak? 2U çarpı kök içinde R kare eksi U kare artı ne olacak? U kare çarpı şunun türevini aldık. 1 bölü 2 idi. Aşağı gitti. Şurada 1 bölü 2 yazdık şuraya. 1 bölü 2 u kare çarpı 1 bölü kök içinde r kare eksi u kare.
aynen.
Bir de içerinin türevini almamız lazım tabii, onu unutmayalım. Çarpı eksi 2u oldu. Eşittir 0. 0 yazma sebebimiz de şurada açıkladığım gibi türevin 0 olduğu noktalara bakmak ve kontrol etmek aslında bir nevi check etmek. Yani orada şey oluyor mu diye. Şurayı da kapatmayı unutmayalım. Şimdi zaten şurası 0 yapamaz. Şuranın 0 yaptığı noktaları bulacağız. Şuraya da şunu da yazmayı unutmayalım. 0 ile U arası. U, R, U 0 ile R arasında. Şimdi şu ifademiz yani 0'a eşit olacak. Şurada bir eksi var fark ettiyseniz. Şunu aslında şu şekilde yazabilirim. 2U çarpı R. Hatta 2U parantezinde yazalım. Bence daha iyi olur.
Aynen.
2U parantezinde R artı kök içinde R kare eksi U kare eşittir. Bunu 0 eşitliyorum. Şunu karşıya atıyorum aslında yani. 2U küp
İkiler götürecek zaten ya.
bölü aynen de aslında ikiler götürecektim. Onu yazmayabilirdik. Şunlar götürür. Şurası eksi 1 kaldı. Şunu tekrar karşıya attım. U küp bölü kök içinde R kare eksi U kare oldu. Bakalım buradan sadeleşen şeyler var mı? U'lar gidiyor zaten bir tanesi.
U sıfır olabilir yani.
U kare. Şurada da aralığında yazalım bunu. Bu ifadeden ne geldi? Şunu şunun üzerine atıp şundan çarpalım. Yani aslında şu 2 kök R kare eksi U kare ile bu ifadeyi çarpalım. Ve içeriği bulalım. Şurası ne olur? 2R kök içinde R kare eksi U kare artı 2R kare eksi 2 U kare olur. Eşittir U kare geldi gibi bir ifade geldi. Tabii U'nun aralığını biliyoruz.
Buradan peki ne gelecek? Şimdi burada şu kökten kurtulmak için aslında köklü ifadeyi bir tarafa toplayıp diğerlerini de sanki bir tarafa atsak mantıklı olur gibi geldi bana. Bir deneyelim. 2R çarpı kök içinde R kare eksi U kare eşittir 3 tane U kare eksi 2R kare. Şu ifadeyi şuraya taşıyalım aslında. Şimdi burada bunu nasıl kurtaracağız peki bu kökten falan? Tabii karesini alacağız. Karesini alalım. 4 çarpı şurada başta şurada da R var. 4 R kare kök içerisinde ama pardon parantez içerisinde R kare eksi U kare eşittir 9 tane U üzeri 4 eksi 12 tane U kare R kare mi R küp mü?
R kare.
R kare, evet.
Bir de oku çizsin istiyorsan ya.
Okusayım. 9 tane U üzeri 4 eksi 12 çarpı U kare çarpı R kare artı 4 tane R üzeri 4 olacak aslında. Şimdi burada benim zaten 4 tane R üzeri 4'üm var. Şurada da var. Aslında bunları götürebiliriz. Şöyle yapalım o zaman. 4 tane R üzeri 4 eksi 4 tane R kare U kare eşittir 9 tane U üzeri 4 eksi 12 tane U kare R kare artı 4 tane R üzeri 4 olacak. Şunlar gidecek zaten. Şurada da 4 tane eksi 4 tane R kare U kare var. Burada da eksi 12 tane U kare R kare var. Yani bunu da o zaman bu tarafa fırlatayım. Ne olacak? 9 tane 9 tane U üzeri 4 şu artı olarak geçecek. Eksi 8 tane U kare çarpı R kare eşittir 0 olacak aslında. Buradan ne yapacağız? U kare parantezini alacağız tabii ki. U kare parantezinde 9 tane U kare eksi 8 tane R kare eşittir 0 yapacak. Biz aslında neyi arıyorduk baştan beri?
U'yu.
Aradığımız şey U'ydu. Buradan peki bunun kökleri ne geldi? Bir U eşittir 0 olabilir. Bir de 9 U kare eksi 8 R kare eşittir 0. O da şuna tekabül eder. 9 tane U kare eşittir 8 tane aman 8 tane R kareye tekabül eder. Peki bu neye tekabül eder? Bu da şu olur. U eşittir ya 2 kök 2 çarpı R bölü ne olacak?
3.
2 kök 2 R bölü 3 olacak ya da U eşittir eksi 2 kök 2 çarpı R bölü 3 olacak. Şimdi bu zaten olamayacağını anlıyoruz. Çünkü eksi olamaz uzunluğu.
Aynen aralığa girmiyor.
Aynı aralığa girmiyor. Bu zaten olamaz. Yani U'muz bir 0 geldi, bir de bu geldi. Şimdi başta anlattığım Fermat teoremine göre bunları yerine bir yazalım. Görelim şu fonksiyonun değeri ne oluyor. Eğer U 0 olursa burada 0 yazsak yerine yani şu fonksiyonda burada dedim. Ne çıkacak değeri? 1 bölü 3 pi u kare r artı u yerine 0 yazdık pardon. Zaten direkt 0 olacakmış. Şurada 0 olduğu için direkt 0 olacak. Yani V0 aslında eşittir 0 diyebiliriz. Bu dursun. Bu bizim bir noktamız. 2 kök 2 r bölü 3 yazsak peki ne olacak v yerine?
Orada da pi bölü 3 çarpı karesini alsak. Aslında direkt u kareyi biliyormuşuz zaten. U kare 8 r kare bölü 9 olduğu için aslında direkt orada yerine yazabiliriz. Peki ne olacak? Pi bölü 3 çarpı 8 r kare bölü 9. İçeride yerine yazsak u'nun yerine bunu. Yine o kareyi biliyoruz. 8 r kare bölü 9 olduğu için u. Şurası ne olacak aslında içerisi? R kare bölü 9 olacak. Yani r bölü 3 diye çıkacak. R bölü 3 artı r kaç yapacak? 4r bölü 3. Şuraya da 4r bölü 3'ü yazabiliriz aslında. Peki buradan ne olacak bunun cevabı? Pi çarpı 32 r küp 32 çarpı r küp bölü 27 81 oldu. Bu bizim neyimize eşit? V'de verdiğimiz hangi değere eşit? Şu değere eşit. Yani bu da eşittir. Şöyle yapalım. Yine V'de 2 kök 2 R bölü 3. 3'e eşit. 2 kök 2 R bölü 3'e eşit. Peki başka hangi değerimiz var? Şurayı sileyim hemen. Başka hangi kontrol etmediğimiz değerimiz var? Tabii ki R değeri var. O da çünkü uç noktası. Ona da bakmamız lazım. U yerine R yazınca ne oluyor? Şurası zaten direkt 0 yapacak. Burası R. Şöyle yazalım. Ne yazacaktık? U yerine R yazacağız. VR eşittir. Şuradası pi çarpı R kare bölü 3 çarpı şurası da R olacak. Şurası içerisi 0 olacağı için çarpı R. Ya aslında burası da ne geldi? Pi çarpı R küp bölü 3 geldi. O da ne olur aslında? 27 ile genişlesek eşittir 27 çarpı pi çarpı R küp bölü 81 geldi. Şimdi biz aradığımız şey en büyük koninin hacmiydi. Kritik noktalara bakarsak 0'da 0 yapıyor. Bu 2 kök 2 R bölü 3, yani şuradan bulduğumuz değer için pi 32 pi r küp bölü 81 yapıyor. Ve de diğer uç nokta için de 27 pi r küp bölü 81 yapıyor. O zaman maksimum hacmimiz ne olacak? Tabii ki bu olacak. Şurası maksimum hacim. Şuraya da yazalım. Ve max diye yazalım.
Ha, türevin sıfır şey tanımsız yapan nokta yok zaten.
Aynen, türev tanımsız yapan nokta olmadığı için hiç onu kontrol etmek gereği dahi duymadım.
Ya aslında var ama şey o aralıkta yok.
Aynen, o aralıkta yani türevi sıfır yapan nokta.
Kökün içi hep pozitif aynen.
Aynen. Sorunun çözümü de böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.